Aylin! Aylin! Aylin!
Meltem, kulağını aç, beni iyi dinle.
O neydi be? Bir şeye çarptık galiba.
Ben bir şey görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Hayal mi gördün lan sen?
İşte orada.
Şşt! Bağırma bağırma.
Şş, ölmüş kız.
Ulan işe bak.
Nefes alıyor mu?
Ne bileyim alıyor mu? Bir dur.
Nabzını kontrol et.
Tamam dur ediyorum.
İyi bak oğlum şuna ya, iyi bak.
Bana iyi bak diyeceğine önüne baksaydın.
Hadi oğlum söylesene, yaşıyor mu?
Lan bir sus, çarpacağım şimdi sana ha. Bomboş yolda gecenin bir yarısı kızı bul çarp, ondan sonra yaşıyor mu yaşıyor mu?
Görmedim ki oğlum, çok hızlı geçti.
Şimdi büyük abi bizi var ya gebertecek senin yüzünden. Nefes alıyor. Ölmemiş ya. Hadi hadi gidelim. Koş koş.
Tamam hadi acele et hadi.
Kaçalım hadi çabuk.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Abisi onu pek çok severmiş. Abisi onu pek çok severmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.